Ee, saha taraması yapıyoruz böyle sağa sola yukarı aşağı. Tamam mı? Bir deneyin bakalım, görebilecek misiniz? Evet. Böyle boşluklar, damarlar, kesitler görebiliyor musun?
Görebiliyorum hocam.
Tamam. Renkleri görebiliyor musun?
Evet hocam.
Ne renk görüyorsun?
Evet, genelde hocam turuncu var.
Turuncu, kırmızı, şeffaf,
Kırmızı da var hocam.
Nedir bu hocam?
karaciğer kesiti. Yani neden bunları seçtik? Akciğer ve karaciğer bizim gıdalar açısından çok önemli iki organımız. Zararlı olanlar biliyorsunuz karaciğerde dönüşüme uğra- uğratılıyor. Ee, ve oksijen de akciğerlerimizden geldiği için gıdaların yakılmasında, sindirilmesinde oksijen çok büyük rol oynuyor. O yüzden bu hafta iki organla başladık. Haftaya sizin için de küfleri, mayaları ve e, bakterileri göstereceğiz. Siz de buradan bakın. Bak bu da akciğer.
Ay ne kadar şey değişik. Besin nokta zarar.
Evet, sağlıksız besinler ilk oraya vuruyor zaten. Yani midemizden bir şekilde geçiyor. Midemiz onu bir şekilde sindirir.
Evet.
İçerisindeki asitle, mide asitiyle, hidroklorik asitle o bir şekilde parçalanıyor.
Evet.
Ee, oradan sonra bağırsaklara, bağırsaklardan sonra vücutta dolaşmaya başlıyor ama bu iki organ çok.
Daha bütüncül bir yapısı var. Çok boşluk yok zaten.
Tabii karaciğer öyle hassas, daha hassastır. Evet, bak gördü şimdi.
Ne görüyoruz şu an hocam ekranda?
Akciğerin kesitini görüyoruz. Yapısını.
Damar damar.
Evet, boşluklar var, alveoller var.
Nedir bu boşluklar?
Hava kesecikleri.
Şey
Oksijenin gezindiği hava kesecikleri. Dol- dolduruldu.
yani sor bakalım mesela.
Evet. Evet, soru varsa alabiliriz. Şimdi e, biraz önce bahsettim. Biz bunların kesitlerini alıyoruz. Yani parça, parçalarını alıyoruz. Bu e, hayvan veya kümes hayvanlarını, e, yani insanların değil. Ama insanların da olabilir. E, bulunabilirse.
Tıpta mesela bu şekilde.
Tıpta o şekilde yani. E, daha sonra o kesitleri alıp e, lam ve lamel arasına, bu lam ve lamel görüntüyü sağlama açısından havadaki ışığın kırılmasıyla çok yakın. Hemen hemen aynı. Yani gözünle havada bakıp görebildiğin şeyleri lam ve lamelin arasına sıkıştırdın mı ışığın kırılması birebir gözümüze yakın yani. yüzde doksan dokuz buçuk aynıdır. Ee, mikroorganizma şu demek, bizim gözümüzle göremediğimiz çok küçük canlılar demek. Onu ancak mikroskopta görebiliyoruz. İşte bunu görebilmen için de lam, lamel ve mikroskop gibi araç gereçlere ihtiyaç var. Çünkü bu mesela şu an havada bir sürü mikroorganizma geziyor. Ama bizim gözümüz onları göremiyor. Biz ne yapıyoruz mesela? Şu lam ve lamellerden onuncu sınıf öğrencilerimize yapıyoruz.
Havadan ekim dediğimiz şey. Bunu önce steril, etüvde steril ediyoruz. Havada şu şekilde gezdiriyoruz. Daha sonra bunu fix ediyoruz, sabitleyip altına bakıyoruz. Havadan ekim dediğimiz şey. Havadaki mikroorganizmaları dahi görebiliyoruz. Veya elimizi dokunduruyoruz. Elimizdeki mikroorganizmaları da inceleyebiliyoruz. Ya da nefesimizi üflüyoruz, yapıyoruz. Ağzımızda milyarlarca mikroorganizma var ama biz göremiyoruz. Zaten onlar bizi dişimizi çürütüyorlar, ağzımızı bozuyorlar. Mikroskop altına koyup gerekli büyütmeleri yaparak inceleyebiliyoruz.
İyi bir gündü, eğlenceliydi. Yani bizim için ilk defa bir deneyim olduğu için bu lise gezileri iyi bir gündü.
Okul seçimi olmayanlar için e, yani bayağı yararlı bir şey olmuş. Hani mesela bir okulun içindeki e, bölümleri tanıyıp öğrenmemizde de bayağı bir fayda var. Yani evet.
Değil mi? Ee, en azından hedefine dönük bir tercih dönemi yaşarsınız. Ona göre bir hazırlanma süreci yaşarsınız. Bu anlamda da bu e, etkinlikte emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz.